Bu yıl 28 Mart 1 Nisan tarihleri arasında kutlanan Kütüphaneler Haftası kapsamında öğrencilerin kütüphanelerden etkin bir şekilde faydalanmaları ve okuma alışkanlıklarına olanak sağlamak amacıyla Adıyaman Cahit Zarifoğlu İlk ve Ortaokulu'nda okuma etkinliği düzenlendi. Kütüphaneler Haftası kapsamında düzenlenen kitap okuma etkinliği programına katılmak üzere Cahit Zarifoğlu Okulu'na gelişinde Vali Mahmut Çuhadar'ı öğrenciler çiçeklerle karşıladı. Düzenlenen etkinliğe Vali Mahmut Çuhadar, İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı, İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Günaydın, İl Halk Kütüphanesi Müdürü Filiz Karabulut, Memur Sen ve Eğitim Bir Sen İl Başkanı Ali Deniz, öğretmenler, öğrenciler ve aileleri katıldı. Kitaplar Konuşuyor skeç gösterisiyle başlayan programda öğrencileri tarafından şiirler okunarak türkü şöleni ve halk oyunları gösterisi yapıldı. Ali Mahmut Çuhadar açıklamasında kütüphaneler insanlığın bilgi birikiminin muhafaza edildiği ve gelecek nesillere aktarıldığı kültür evleridir. Kitaplar ise ufkumuzu genişleten ve kültür seviyemizi yükselten, medeniyetlerin köklü tarihini yansıtan araçlardır. Bunun için çocuklarımıza ve gençlerimize kitap sevgisini aşılamalı, onlara kütüphanelerden yararlanma alışkanlığı kazandırmalıyız. Bu amaçla ilin yöneticileri olarak okullu çocuklarımızı ve gençlerimizi geleceğe donanımlı bir şekilde hazırlamak amacıyla ilimize modern bir kütüphane yapıyoruz. Bitme aşamasına gelen ve ilimiz ilk akıllı binası olarak inşa edilen kütüphanemizi önümüzdeki günlerde halkımızın hizmetine sunacağız dedi. Program, Kütüphaneler Haftası kapsamında düzenlenen kompozisyon, şiir ve resim yarışmasında dereceye giren öğrencilere Vali Mahmut Çuhadar tarafından ödüllerinin verilmesiyle sona erdi.